Evet dostlar, psp Go uzun zamandır almak istediğim bir el konsoluydu. Sahibinden de uygun bir fiyata buldum, aldım. Şimdi ben bunu açıkçası şöyle söyleyeyim. Yani gerçekten merak ediyordum. Ben de PSP'nin 2000 modeli vardı. Ancak bu Go modelini hem Pocket taşınabilirlik konusunda çok kullanışlı olduğunu duydum. Ve Pocket bir cihaz olduğu için bunu almak istedim. Biliyorsunuz bunda kendi içinde dahili bir 16 GB bir hafızası var. Çok iyi bir konsoldur. Yani el konsolu olarak bence gelmiş geçmiş en iyi el konsolu. Bu kadar netim. Bunun sebebi nedir diyeceksiniz. Şimdi küçük bir cihaz ve PSP oyunlarını oynuyorsunuz şu küçük alette. Bunun bir avantajı da şu mesela. Şimdi internette böyle yeni konsollar diyorlar. Anbernic falan. Tamam, Anbernic güzel konsol da fiyatı pahalı. Fiyat açısından baktığınız zaman o konsolun fiyatı 5000 liralara gelmiş şu anda internette baktığınız zaman, ama şu cihazı 2000 liraya, 1500-2000 lira arasında bulabilirsiniz psp Go cihazını. Şimdi Anbernic elimde yok, hani onunla bir kıyaslama yapmak isterdim ama bence bu ondan daha avantajlı. Gelmiş geçmiş en iyi el konsolu dememin sebebi şu kadar küçücük cihazda bütün PlayStation 1 oyunlarını ve bütün Nintendo SNES oyunlarını, Game Boy Advance oyunlarını, Game Boy oyunlarını hepsini oynayabiliyorsunuz. Onun haricinde kendi oyunları var. Bakın burada zaten ben indirmişim. Görebiliyor musunuz kamerada? İşte oyunlarım var çeşitli. Şu şekilde Resistance var mesela. Güzel bir oyundur. PES var mesela. PSP'nin kendi oyunu. Gun, Assassin's Creed, Grand Theft Auto. Mesela GTA'nın böyle bir cihazda oynayabilmek gerçekten harika, inanılmaz. Yani hala 2023 yılında bile bu konsolun geçerliliği var. Yani hem ufak olması hem pocket olması bence çok büyük bir avantaj. Zaten kızaklı bir yapıya sahip. Şöyle şık yapıyorsunuz, cihaz açılıyor. Yapıyorsunuz, kapanıyor. Bakın şöyle Sony PSP. Bende 2000 modeli de var. Hatta onu da getireyim. 2000 modeli de burada. Bakın bu 2000 modeli biraz daha büyük bir konsol. Tabii bunun şarjı az. Yani bunun avantajı ekranı daha büyük. Ele daha rahat oturuyor. Ama pocket bir cihaz değil. Yani cebe koyup götürebileceğiniz bir cihaz değil. Nihayetinde büyük bir, hatta akıllı telefon kadar büyük. Belki de daha büyük bir cihaz. Size açıkçası psp Go almanızı öneririm. Özellikle şunu koyayım.
Özellikle bir el konsolu arayışınız varsa kesinlikle en iyi konsol PSP Go'dur. Yani diyorlar işte Anbernic alın. Ya arkadaşlar çoğu onlara reklam veriyor, açık söyleyeyim. Konsolu incelemeleri için. Ve size onu müthiş diye öneriyorlar. Yani inanılmaz, mükemmel, mükemmel. Ben hiçbir sponsorluk almadım ama size şunu rahatlıkla söyleyebilirim. Eğer oyunlarla aranız varsa, haşır neşirseniz şöyle bir cihaz almanızı öneririm. Zaten kendi storage'ında 16 GB yer var. Bir de kolay hacklenebiliyor, kırılabiliyor. İşte dezavantajı ekranı küçük. Ama ekranı küçük olması bence bir dezavantaj değil. Bunun sebeplerinden biri zaten taşınması bunun amaç. Yani bu hedeflenen amacı sizin bunu alıp bir yere götürebilmeniz. Cebiniz, yani şu cihaz bakın elim kadar. Şu cihazı koyup cebinize iş yerine götür. İş yerine, yani iş yeri biraz saçma olur da mesela metroda, Marmaray'da seyahat ederken şunla zaten günümüz kulaklıklarını destekliyor. Olan herhangi bir kulaklık buna da oluyor. Yani çok iyi bir cihaz olduğunu söyleyebilirim. Zaten kapattığınız zaman direkt şey geliyor ekrana, bakın. Tarih, takvim geliyor. Takvim şöyle geçebiliyorsunuz. Bir tane oyuna gireyim size. Tekken'e gireyim. Popüler olan Tekken 6. Düşünün. Şu cihazda Tekken 6 oynuyorsunuz. Android'de yok. Android ve iOS'ta yok. Tabii iPhone 15 bayağı bir gelişti. Onu da söylemem gerekiyor. Çünkü o cihazda Resident Evil'ları falan oynayabiliyorsunuz. Yeni gelen güncellemeler ve yeni oyuncular optimize etmiş ona özel bir Resident Evil oyunu. Evet, şimdi girelim. Namco bakın ekranda görebiliyorsunuzdur. Yani şöyle bir cihazda Tekken oynuyorsunuz. Bu inanılmaz bir şey. Şimdi sesini de açayım. Evet. Şurada şöyle göstermek istiyorum. Bunun üst kısmında yer alıyor genelde. Ekran parlaklığını açma, ses kısıp açma ve burada müzik tuşu var. Yanına baktığımız zaman şurada bir M2 slot yeri var. Yani buna özel hafıza kartı almanız lazım. Bu PSP 2000'e ve 3000'e taktığınız hafıza kartları buna olmuyor. Bu Go'ya özel bir hafıza kartı çıkarmışlar. Sadece bu konsol oluyor. Sony'nin kendi üretimi. Şimdi arcade'e girelim. Jin Kazama'yı alalım. Benim karakterim. Bilmiyorum nasıl gözüküyor. Evet.
Evet, bakın harika gözüküyor. Yani bir de küçük ekranda bu şekilde oynamak zor oluyor ama hem kameraya gösteriyorum. Komboyu yapabilecek miyim? Evet. Bayağı combo ezberlemiştim arkadaşlar bunda. Bir ara turnuvalarına falan katılmayı düşünüyordum bu Tekken'in. Şimdi kamerayı hem böyle gösterip oynamak zor oluyor. Evet, neyse çıkalım. Yani kısacası gayet kullanışlı pocket bir cihaz. Size kesinlikle bunu tavsiye ediyorum. Alın oynayın. Yani fiyatları zaten günümüzde hiçbir şey değil. Bugün telefondan oyun oynamak bu keyfi vermiyor. Yani şuradaki tuşları analog, ya işte tuşları biraz açıkçası güzel, iyi değil. Ama en azından şöyle bir yapı olması harika. Yani dokunmatikten siz oyun oynamak için epey zorlanıyorsunuz. Ama bunda oynarken yön tuşlarıdır, X, kare aynı şekilde tasarımıdır. Ben beğendim açıkçası. Bu dediğim gibi bir psp Go tanıtım, inceleme tarzında bir video oldu. Belki ilerleyen zamanlarda size daha detaylı gösteririm. Ama mutlaka almanızı tavsiye ederim sizlere. Zaten hani eğer ki böyle ilginiz varsa pocket cihazlara, el konsollarına ilginiz varsa mutlaka alın, işinizi görecektir. Bu video buraya kadardı. Hoşça kalın.